Evet, misafirim Antalya'dan. İki gündür burada kalıyor. Vallahi duman oldun değil mi? <laughs> Mahvoldun.
Sana feda olsun abi. Sıkıntı yok. Çok mutluyuz burada.
Aa, Ama güzel değil mi tesis yani, tamam. Daha önce kaldığın yerleri söyledin.
Tesis abi Kıbrıs'ta ki çok kazinoya gittim. Bu kadar iyi hizmet verilen, servisin bu kadar hızlı olduğu hiçbir kasino görmedim. Çok net söyleyebilirim. Sen zaten çok ilgileniyorsun bizimle. Daha da diyecek bir şey yok yani.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sizi ağırlamaktan ben de mutluyum yani. Zaten YouTube'dan birbirimizi bulduk.
Aynen öyle. YouTube'dan gördük.
Ay,
Sağ olsun.
yani beni nasıl buldun? Olduğum gibiyim.
Olduğun gibisin abi.
Aynı hiç.
Aynen. Konuştuğumuz neyse aynen olsun yani. Hiçbir değişiklik yok. Bir biraz pırasa saplığı var gibi hissettim ama bakalım.
Evet, şu an baktım ya hiçbir şey yok ya. Bu ne ya? Bir de dedim ki free game yakalarsan çağır beni de free game'de çekelim.
Olsun abi.
Free game'de hiçbir şey vermedi ha.
Free'de neresi yok. Belki birazdan daha çok verir.
Neyse, belki bonus açar. Bonus ekranda alırız ya.
Evet.
Benim çekmemi bekliyor yani. Senin bulman değil de.
Aynen. Çok merakla bekliyoruz biz de.
Dönüş sabaha da karşı galiba.
Evet, yarın kısmetse. Ama ilk fırsatta yine geleceğiz.
İnşallah.
Yakın zamanda. Bakalım neler olacak.
Ben buradayım. Ne zaman telefon açman yeterli.
Tamam abi. Teşekkür ediyorum.
Yani telefon açman yeterli. Hiç sıkıntı yok.
Harikasın. Her zaman gibi. Çok teşekkür ediyorum. İlgin için özellikle. Hadi.
Hadi.
Bir tane.
Hadi ya, çektiğimize değsin at yani.
Evet.
Ha.
Değmedi.
Gerçi o 500'ü verdi ya. Yani çekim harici.
Evet. Evet. Ondan oldu.
500'den sonra biraz çekecek onu.
Şu an zararda değiliz zaten.
Yine o arkadaşın Tunç'tu değil mi?
Evet o
Yine o oynadı ya.
25 liraya 5000 lira aldı. O alıyor. Sürekli alıyor.
Alıyor. 40'a çıktı.
40-45'e çıkmıştı en son. 2 gündür hiç zararı yok mesela.
Ya.
Ve neredeyse 7-8 saat oynuyoruz günde.
Biz de biraz kurtarsaydık ya ilk şeyin hakkına. Ya ilk defa geldin yani.
Aynen. Evet.
Biraz verse bari.
Ben alacağımıza inanıyorum ya.
Ne kadar az zararlı gidersen o kadar iyi.
Aynen. Eğlenmeye geldik. Ben çok önemsemiyorum o yüzden.
Artık kârı geçtik yani. Bu 17'yi de alsak
Evet. Ben oradan alacağım diye düşünüyorum. Hala o konuda inancım yüksek.
inancın kalmadı galiba. <laughs> Ama ben inanıyorum, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Hadi.
Kendim bugün şanslı hissediyorum ya.
Nerede?
Hadi şey yapsın bari.
Verdi verdi.
Ay içinde rakamlar büyük olsun şimdi.
Verecek şimdi. Hadi bakalım. Bir de grand yaparmışız.
Hadi ya, büyük rakamlar at bari ya.
Bir tane daha.
Hadi be, dolduruyor mu?
Hadi. Vallahi doldurmadı.
Ya doldurmadı.
Olsun. Dedim ya, zarar yok. Gene kendini kapattı. Topladı.
Tamam. Yine aynı yere çıktı.
Evet.
Tamam. Şansın bol olsun.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Herkesi bekliyoruz Viva'ya.
Herkesi Viva'ya bekliyoruz. Tamam. Birazdan şu kupada eğer paramız kalırsa kupa 3500 de yani onu almak için geleceğim yanına.
Hemen. Kalır kalır. Alacak gibiyiz. Tamam, bekliyorum.